Adnan Ertuğran, yani hepimizin tanıdığı ismiyle Adnan Şenses. O doğduğunda takvim yaprakları 21 Ağustos 1935'i gösteriyordu. Muhsin Bey ile Emine Hanım'ın 5. çocuğu olarak Bursa'nın Mudanya ilçesinin Trilye köyünde gözlerini açtı dünyaya. Albay olan babasının tayinleri nedeniyle önce Ankara'ya taşındılar. İki kız, iki de erkek kardeşi vardı. Çocukluk yılları Ankara'da geçti. Eğitimine İsmet İnönü İlkokulu'nda başladı. Okulunu bitiremeden bu kez İstanbul'a taşındılar. İstanbul'un en eski semtlerinden biri olan Karagümrük'te ilk ve ortaokul eğitimini tamamladı. Müziğe ilgisi çocukluk yıllarında başladı. Henüz ilkokuldayken Beyazıt'taki müzik mağazalarının önüne giderdi. Doğuştan gelen ses yeteneği olmasına rağmen babası Adnan'ın marangoz olmasını istiyordu ve küçük bir dükkan açtı. Atölyede çalışırken söylediği şarkılar gün geçtikçe mahallelinin de kulağında çınlıyordu. Hem şarkı söylemeyi seviyordu hem de sesi çok güzeldi. İçi içine sığmıyordu. Sanki bu dünyaya şarkı söylemek için gelmişti. Arkadaşları da sürekli "Ulan bu ses bizde olsa bir yolunu bulup çoktan gazinoya çıkmıştık bile" diyerek Adnan'ı adeta gazlıyordu. En sonunda dayanamadı ve babasının açtığı marangoz dükkanı kapatarak ailesinin yanından kaçtı. Beyoğlu'na gelen Adnan Şenses, dönemin ünlü organizatörlerinden Tikofiş lakaplı Hasan Oktay'la tanıştı. Mahallede beğenilen sesi Beyoğlu'nda yetersiz bulundu. Adnan Şenses bir röportajında o günleri şöyle anlatıyor. Sonunda gaza geldim ve marangoz dükkanıma kilidi vurduğum gibi İstiklal Caddesi'nde aldım soluğu. Şarkıcı olmak için ölümü bile göze almıştım. Çünkü dükkanı kapattığımı ve evden kaçtığımı duyan babam beni öldürebilirdi. O devrin şöhret fabrikatörü merhum Tikofiş Hasan'ın organizasyon bürosuna dayandım. Tikofiş, madem sesine güveniyorsun, oku bir şarkı da dinleyelim dedi. Bir kendi gibi zalimi sevmiş yanıyormuş şarkısına başladım. Tikofiş şarkıyı yarıda kesti. Senden bir bok olmaz, karga gibi sesin var ulan dedi. Evden kaçan Adnan'ın yatacak yeri bile yoktu. Hasan Oktay bunu öğrenince Adnan'ın büroda kalmasına izin verdi. Şarkıcılık hayalleriyle evini dükkanını bırakan Adnan Şenses, Hasan Oktay'ın yazıhanesinde çay ve temizlik işlerine bakıyordu. Bir süre sonra Tikofiş Hasan düzenlediği konserlere Adnan'ı da götürmeye başladı. 1957'deki Gemlik konserine Sabite Tur gelmeyince fırsat Adnan'ın ayağına geldi. Hasan Oktay, "Hadi bakalım karga, sahne senin, ne yaparsan yap" diyerek Adnan'ı sahneye gönderdi. Usta sanatçı sahneye adım attığı ilk günü şöyle anlatıyor. Sabite Hanım'ı bekleyen kalabalık önce beni yuhaladı, fındık fıstık attı ama bozulmadım, kızmadım.
1, 2, 3 şarkı derken beni alkışlamaya başladılar. Dördüncü şarkımı gözyaşları içinde okuyunca seyirci de coştu. O arada Sabite Hanım da gelmiş, beni dinliyormuş kulisten. İçeri girince çok büyük bir ses sanatçısı olacaksın dedi, elini öptüm. Adnan Şenses sahnelere ilk adım attığında günlük 5 liraya şarkı söylüyordu. Bursa'daki konserinde de aynı parayı kazandı. Malum o dönemler gazino ve gazinocular arasında her zaman solist rekabeti vardı. İyi solist demek daha çok müşteri ve boş masa kalmayan gazino demekti. Adnan'ın güçlü sesi gazinocuların iştahını kabarttı. Bursa konserinin ardından bir gazinocu gündelik 50 lira teklif ederek kaçırmak istedi. Fakat diğer gazinocu durumu anlayarak Adnan'ı sakladı. Onun da amacı Adnan'ı kendi gazinosunda sahneye çıkarmaktı. İşin sonunda her ikisi de Adnan'ı ellerinden kaçırdılar. Adnan Şenses'in artık turneleri başladı. Kristak, Bebek, Tepebaşı ve Küçük Çiftlik gibi dönemin önde gelen gazinolarında sahneye çıkıyordu. Gün geçtikçe yükselen kariyerine vatani görev için ara verdi. Askerden döndüğünde 24 yaşındaydı. Kendini yeniden çok sevdiği sahnelerde buldu. Fakat bu kez kariyerinde yeni bir pencere açmaya karar verdi ve beyaz perdeye adım attı. Bir gün Adnan Şenses'i gazinoda şarkı söylerken gören yönetmen Memduh Ün, onu Mahallenin Sevgilisi filminde Muhterem Nur ile başrolde oynatmak istiyordu. Sözleşmeyi bile hazırlamıştı. Ancak Adnan Şenses başka yerlerle anlaşması olduğu için bu sözleşmeyi imzalayamadı. Beyaz perdede boy gösterdiği ilk film 1960'ta Fatma Girik ile oynadığı Fakir Şarkıcı'ydı. İlk filminde aynı zamanda ilk bestesi olan Yollarına Baka Baka Yoruldum, O Çapkın Gözlerine Vurulduğumu söyledi. Yeşilçam'a adım attığında 1959'da tanıştığı film yapımcısı Suzan Yakar Rutkay ile olan ilişkisi nikah masasına uzandı. Adnan Şenses, musiki dersleri aldığı kendisinden 28 yaş büyük Suzan Yakar ile 1961 yılında dünya evine girdi. Evlendiği yıl Yeşilçam'da da ışık saçtığı yıl oldu. 1961'de tam 3 film çekti. Kariyeri boyunca 47 filmde başrol oynayan Adnan Şenses, 1986'da oynadığı Karım Beni Aldatırsa filmiyle Yeşilçam'a veda etti. Suzan Hanım'la olan evliliği 1963 yılında bitse de aşktan vazgeçmedi. Hemen ertesi yıl Meral Tunalı ile nikah masasına oturdu. 4 yıl süren bu evlilikte Arzum ismini verdiği bir kız çocuğu dünyaya geldi. 1976 yılında dönemin ünlü solisti Muazzez Abacı ile nikah masasından döndü.
İkilinin o günlerde aşk yaşadığı iddia edilse de bir türlü ortaya çıkmamıştı. Ankara'ya gidip ayrı ayrı gazinolarda sahneye çıkıyorlardı. Çiçek gönderme ve birbirlerini dinlemeye gitmeyle başlayan yakınlaşma sonrasında gizli gizli buluşmalarla devam etti. Bu yakınlık büyük aşka dönüştü ve çok geçmeden evlenmeye karar verdiler. Bütün işlemleri büyük bir gizlilik içinde yürüttüler. Muazzez Abacı hayırlısıyla bu nikah olsa diye sık sık dua ediyordu. Adnan Şenses ise bu endişe ne, bu iş hayırlısıyla yarın sona erecek diye rahatlatmaya çalışsa da Abacı'nın cevabı bir şeyler olacağının habercisiydi. İçimde bir his var, sanki bu nikaha mani olacaklar. Muazzez Abacı'nın içindeki his boşa çıkmadı. İstanbul'daki patronu Fahrettin Aslan, Abacı'nın şoföründen nikahı öğrenir öğrenmez Ankara'ya geldi. Aslan'ın Ankara'ya gelmesi tüm planları alt üst etti. Büyük Ankara Oteli'nin 1306 numaralı odasından nikahın yapılacağı evde bulunan Adnan Şenses'e Muazzez Abacı tarafından açılan telefonda şunlar söylenmişti. Nikaha gelemeyeceğim. Beni bağışla ve bu konuda fazla bir şey sorma. Bu telefonun ardından büyük üzüntü yaşayan Adnan Şenses Ankara'yı terk etti ve bir süre Adana'da inzivaya çekildi. Ünlü sanatçı 3. evliliğini Ayten Kahraman ile, 4. evliliğini Londra'da Christine ve 5. evliliğini de 1984'te Hayal Devran ile yaptı. Adeta nikah masasına abone olan Adnan Şenses'in evliliklerden yana yüzü hiç gülmüyordu. Ta ki doyasıya aşkı yaşadığım son evlilik dediği Lale Hanım'la tanışana kadar. 1990 yılında nikah masasına oturan çift Adnan Şenses'in aramızdan ayrıldığı 2013 yılına dek aynı yastığa baş koydu. Adnan Şenses müzik hayatında ilk olarak Ankara Radyosu'nda çalışmaya başladı. 16 yıllık hizmetinin ardından istifa ederek dönemin meşhur gazinolarında sahneye çıktı. İstanbul'daki Gülizar ve Semiramis gazinolarında sahne almaya başlayan Adnan Şenses, 1980'de İzmir Fuarı'ndaki meşhur Kübana'da şarkı söylüyordu. Adım adım zirveye doğru gidiyordu ve dönemin en ünlüsü Maksim'deydi artık. Burada Zeki Müren ve Bülent Ersoy'dan sonra az solist olarak sahne alan ilk sanatçılardan biri olmayı başardı. Bu kadar yıldızın olduğu bir ortamda rekabet kaçınılmazdı. Adnan Şenses sadece sesiyle değil fiziğiyle de sahnede parıl parıl parlıyordu. Onun bu yükselişi sanat güneşi Zeki Müren'i rahatsız etti. Hatta Zeki Müren sahneleri bırakması için Adnan Şenses'i dövdürttü bile.
Adnan Şenses Savaş Ay'a verdiği röportajında bu olayı şöyle anlatıyor. Sahneye çıktığım ilk aylarda sesimle fiziğimle büyük sükse yaptım. Zeki Müren'in kulağına gitmiş. Dinlemeye geldi. Birkaç gece sonra gazinoya geldiğimde sahne kostümlerimi bahçenin çamurları içinde buldum. Ne oluyor be diye ayaklandım ki karşımda izbandut gibi 3 adam belirdi. Zeki Bey'in fedaileriymiş. İşi bırakacaksın dediler. İtiraz edeyim dedim. Ağzımı burnumu kırdılar. Uzun süre kaçtım, çalışamadım. Yeniden başka yere başladım. Aynı adamlardan bir daha dayak yedim. Yaşanan bu olaya rağmen Adnan Şenses sahnelere çıkmaktan vazgeçmediği gibi Zeki Müren'i de yapacakları sadece bunlarla sınırlı kalmadı. Zeki Müren o dönem İstanbul'un nam salan iki ismiyle Adnan Şenses'e tecavüz etmeleri için anlaşma yaptı. Bu iki kişi kısa sürede Adnan Şenses'in güvenini kazansa da Ateş Böceği Ercan devreye girerek sana yazık olacak, bunlar Zeki'nin adamı. Bir eve çağırıp içirecekler, sarhoş olunca da soyup sana tecavüz ederken fotoğraflarını çekecekler diyerek Adnan'ı uyardı. Adnan Şenses olayın devamını Savaş Ay'a şöyle anlatıyor. Birkaç gün sonra aynen dediği gibi oldu. O iki adam gece kulübünden sonra beni Kurtuluş'ta bir eve davet etti. Durmadan içki uzatıyorlar bana. Yahu ben Karagümrüklüyüm, söker mi bana? İçer gibi yapıp buz kovalarına döktüm. Bir iki saat sonra ben değil bunlar sızdı. Ben de onları soyup çıplak bıraktım. Dolaptan yumurta alıp akını da üstüne başına buladım bunların. Ertesi gün uyanınca ava giderken avlandık demişler. Ben bunlara kötü bir şey yaptım ve fotoğrafladım zannedip korkuyla yanaştılar bana. Durumu açıkladım. Rahatladılar. Bir daha da ilişmediler. Yıllar sonra Zeki Müren bizzat itiraf etti. Seninle çok uğraştım, ezmek istedim ama şimdi seviyor, saygı duyuyorum diye. Çok sıkı dost olduk. Her yaz Antalya'ya, otele giderdik. Adnan Şenses yaşanan bunca olaya rağmen Zeki Müren'e karşı hiç kin beslemedi. Bir röportajında Zeki Müren sorulduğunda şunları söylemişti. Bana bayağı çelme takmaya çalıştı ama ben ona çok saygılıyımdır. Çok severim. O ismiyle mağrur bir sanat güneşiydi. Türk sanat müziğini modern bir hale getirmiştir. Bu bakımdan Zeki Müren'e laf söyletmem. Olsun, o bana böyle bir kıskançlık olayına girişmiş olabilir. En sonunda bana, Şenses seni çok seviyorum. Seninle çok uğraştım ama sen yoluna bıkmadan usanmadan devam ettin. Bundan sonra seninle dostuz dedi. Adnan Şenses ilk defa Ağladım ismini verdiği ilk albümünü 1991 yılında çıkardı. Bu albümü sırasıyla 1993'te Gözümün Bebeği, 1994'te Dokunmayın Bana, 2003'te Sen İstemesen De, 2005'te Adnan Şenses Klasikleri Vol 1 ve Adnan Şenses Klasikleri Vol 2 takip etti.
Doldur be meyhaneci, Neden saçların beyazlamış arkadaş, Tövbeler tövbesi, Sabır duası, Kadehi şişeyi kırarım, Çok üzgünsün arkadaş gibi birçok Türk sanat müziği eserini ilk kez o yorumladı. Bir daha da kimse onun gibi seslendiremedi. Bazıları şarkı söyler, bazıları ise yaşar. Adnan Şenses ilk kez söylenen bu şarkıları adeta yaşayarak yorumladı. 1999 yılında sağlık sorunlarıyla mücadele etmeye başladı ve Amerika'ya giderek bypass oldu. 3 damarı değişmiş, damarlar göğsünün altından ve kolundan alınmıştı. Geçirdiği ilk ciddi operasyondu. 2003'te ise 12 parmak bağırsağından olduğu ameliyat belki de en risklisiydi. Gençliğinden beri yoğun bir şekilde tükettiği alkol ve sigara artık ona iyi gelmiyordu. Günlük 4 paket içtiği sigaraya veda etse de alkolü hemen bırakamadı. Bir gün rutin sağlık kontrolleri sırasında midesinde tümör tespit edildi. Doktorlar çareyi midesini almakla buldu. Yaklaşık 3,5 ay süren tedavisinin ardından sağlığına kavuştu. Onu bu zor günlerinde başta Sibel Can ve Sezen Aksu olmak üzere sanatçı dostları yalnız bırakmadı. 2011'de rahatsızlanarak hastaneye kaldırılan Adnan Şenses'in yolda kalbi durdu. Elektroşokla yapılan müdahalenin ardından 2 dakika duran kalbi yeniden atmaya başladı. Yoğun bakımdan çıkan usta sanatçı güzel bir rüya gördüm demişti. Sigarayı kendi kendine bırakmış olsa da alkolle vedalaşması sigara kadar kolay olmadı. Nihayetinde o dönem başbakan olan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sayesinde alkolü de bırakmayı başardı. Adnan Şenses bir röportajında Erdoğan'a karşı duyduğu sevgiyi şu sözlerle özetlemişti. Recep Tayyip Erdoğan Türkiye için büyük bir şanstır. Yaptıkları yapacaklarının teminatıdır. Hakikaten bu ülke için çok çalışan, ülkeyi bir yere getirmek için canla başla çalışan bir adamdır. Yani başbakanımız tamamdır. Onu çok seviyorum. O benim için çok kıymetli, çok değerli. Allah ona ömür versin. Allah onu başımızdan eksik etmesin. 2013 yılında Adnan Şenses Bir Efsanedir adlı albümünü çıkardıktan sonra evine çekilip dinlenmeye başladı. Midesinin alınmasının üzerinden de bir yıl geçmişti. 5 Aralık gecesi evinde fenalaşan usta sanatçı apar topar hastaneye kaldırıldı. İllet hastalık onu gün geçtikçe daha da güçsüz hale getiriyordu. Kemoterapi tedavisine başlanan usta sanatçı ne yazık ki 25 Aralık'ta aramızdan ayrıldı. Dostlarının ve hayranlarının katıldığı cenaze töreninin ardından Zincirlikuyu mezarlığına defnedildi.
Ölümünün ardından eşi Lale Hanım ile ikinci karısından olan kızı Arzum arasında miras kavgası çıktığı yazıldı. Sonrasında ise iki tarafın bir şekilde anlaşmaya vardığı belirtildi. Usta sanatçının ölümünden bir yıl önce katıldığı programda vasiyetini açıkladığı ortaya çıkmıştı. Adnan Şenses 2012'de Bir Demet Yasemin programında Yasemin Bozkurt'un vasiyet yazdınız mı sorusuna şu yanıtı vermişti. Hiçbir vasiyetim falan yok. Yalnız eğer bana bir şey olursa roman havası oynaya oynaya gitsinler. Acısıyla tatlısıyla bir Adnan Şenses geçti bu dünyadan. İyi ki de geçti.